Ben bu ülkeye geldiğimden beri tek başımayım hep, yani her şeyi. İş başa düştü olur ya, ya da şey vardır. O göt var ya, o göt korkusu dersin. Bugün bir alışveriş yaparken acayip heyecanlandım böyle. Birinci bavul girdi. Şurada görüyorsunuz elektrikli süpürgem, yorganım, nevresim. Şurada da aynam var, arkası dönük. Bunları böyle koydum. Birazdan diğer küçük eşyaları getireceğim. Koca bir tane daha bavulum var. Onu da koymam gerekiyor. Her şeyim sığacak gibi. Namık abinin de yardımıyla bunu da buraya çıkardık. İki tane kocaman bavulum var. Bir ay boyunca burada kaldım. Şimdi gideceğim, başka bir yerde yaşayacağım artık. Sanki başka ülkeye çıkıyormuşum gibi, daha yeni geldim buraya. Burası da çok güzel bir yer aslında. Bir ay boyunca burada güzel bir başlangıç oldu Simi Valley'de. Şimdi Tarzana diye bir yere geçiyorum. LA'ye biraz daha yakın. Burası birazcık uzak. Trafik falan olunca bir saat falan en az bulabiliyor oralara gitmek. Ben de biraz daha yakın olmak istiyorum. Hani çünkü müzik için geldim. Konserlere falan gideceğim. Müzisyenlerle tanışacağım. Çok da uzak olmak istemedim. Arabamın son hali bu şekilde. Bayağı her şeyi doldurdum. Artık gidiyorum. Önden de böyle bildiğin araba ağzına kadar dolu. Aman tanrım. <laughs> Gerçekten benden başka kimse binemez şu an bu arabaya. Güya azıcık eşyam vardı. Arabanın ne ya? Arabanın <laughs> arkasını gördüğünüz gibi. Her şey her yer, her yer her yerde. Gidiyorum. 2 saatte nasıl taşınılır? Yarım saat sonra görüşürüz.
Gelir gelmez yaşadığım ilk problem park problemi. Sokakta sadece bir arabalık park yeri buldum. Şans. Çok karanlık.
2,000 years later.
Arkadaşlar saat 10. Çok yorgunum. Burası benim odam. Yeni odama hoş geldiniz. <laughs> Durun size göstereyim. Şu an kapının önündeyim. Gördüğünüz gibi gece gözüyle şu an böyle görünüyor. Burası da gardırop. Gardırop bayağı büyük. Şuraya bir tane ayna koydum. Üstte de böyle yerler var.
Bir süre burada kalacağım artık.
2,000 years later.
Gün 2. Şu an küçük bir masa problemimiz var. Masam geldi ve yine o 1 milyoncuya gittim. 1 dolarcı. Bunu aldım ama 1 dolar değil. L'Oreal'in 2 dolar. Bu arada gerçek ürünler satıyorlar. Yani dandik ürünler de var, marka ürünler de var. Ben de bunu bayağı ucuza buldum orada. Açıkçası neye benziyor, nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Daha önce hiç L'Oreal'in Infallible şeylerini kullanmadım. Bunun rengi Sangria'ymış. 2 dolara düşmüş. Normalde hani L'Oreal'in burada rujları falan bir ortalama 10 dolar falan oluyor. Ben de merak ettim. Bir alayım dedim. Mat galiba bu. Dudaklarım da biraz kuru ama. Bir şey diyeyim mi? Yapısı çok güzel. İyi ki almışım. Ben tabii bu kadar genelde renk uygulamayı sevmiyorum. Çok böyle şey. Oha, bir şeyi çok beğenince. Şimdi masayı kuracağız. Nasıl olacak hiçbir fikrim. Hiçbir ideam, hiçbir şeyim yok yani. Sizi şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi her şey her yer her yerde. Ay insan bir şifonyerlerini kapatır. Bir şifonyerlerim bile açık. Ne yapayım yani? Şimdi karton kesicimizle bunları keselim. Bir aydır buradayım. Daha yeni yerleşebildim. Bir ay boyunca. Genelde ne olur? Hani önce yerleşirsin sonra iş, araba falan bakarsın değil mi? Ben de tam tersi. Önce araba, sonra telefon, sonra iş, en son taşınma. O yüzden yoğun bir programım var yani. <laughs> Çok meşgulüm ama kendim tam bir iş kadını. Neyle karşılaşacağıma inanın hiçbir fikrim yok. Yani çok saçma sapan bir kutu yapmışlar. Başı kıçı belli değil ve o kadar ağır ki. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Aman tanrım. Aman tanrım, neler oluyor? Oo. Bir şey diyeyim, ağır bayağı bunlar. Sağlam bir şeye benziyor bu. Ayaklarımız var. Oh, sabaha kadar bunu kurması sürmezse.
2,000 years later.
Keşke babam burada olsaydı, bana yardım ederdi. Baba, buradan sana selamlar. En son 3 sene önce Ankara'da eve çıktığımda babamla böyle bir alışveriş yapmıştık toplu. Ev eşyasızdı. Ve bütün her şeyi babam kurmuştu sağ olsun. Ne kadar uğraşmıştı. Keşke şimdi de burada olsam, bunu kursam böyle. Ne kadar iyi olurdu ama <laughs> ben yoruldum hayat. Ben yoruldum.
2 saattir şunu böyle çevrileceğini bir türlü anlamamışım. 2 saattir şu vidayı bununla çevirmeye çalışıyorum. Diyorum neden dönmüyor? Çünkü bununla çevirmem gerekiyormuş. Bunun adı ne bilmiyorum. Allen Wrench diyor İngilizcesi ama Türkçesini de bilmiyorum. İngilizcesini de yeni öğrenmiş oldum. <laughs> İnanılmaz beceriksiz hissediyorum şu an. Oluyor. Oldu. Aman tanrım. Ya baba neredesin? Sen bu ülkeye geldiğimden beri tek başımayım net yani her şeyi. İş başa düştü olur ya, ya da şey vardır. O göt var ya, o göt korkusu dersin. Bir aydır kendi başımayım arkadaşlar. Bu masa bittiğinde gerçekten çok güzel olacak. Yarın sandalyemi de alacağım.
2,000 years later.
Herkese selam. Hep yorgun çıkıyorum videolarımda. Bugün 3. gün müydü? Günlüğümüzün 3. günü müydü bugün? Hatırlamıyorum. Bugün günlerden pazartesi. Odamın hali şu şekilde. Masayı köşeye taşıdım ama hala bitmedi tabii ki. Her şey yine her yer her yerde sendromuna devam ediyoruz. Bugün burada yağmur yağıyor. İlk defa yağmur yağıyor diyecektim. Burada ilk yağmurlu hava deneyimimi <laughs> yaşadım. Neden bu kadar saçma cümleler kuruyorum? Gerçekten aşırı yorgunum. Birazdan uyuyacağım ama az önce yemek yedim, o yüzden birazcık sindireyim diye bekliyorum. <laughs> Ben uyuyacağım. <laughs> Görüşürüz.